Şiddetin siyaseti olmaz. Bir açıklamamda da belirtmiştim ki yaşamış olduğum olay siyaset üstü bir olaydır. E, bu yüzden şiddet karşısında durmanın da partisi olmaz. Burada önemli olan insan onurunu, hukuku, vicdanı savunabilmektir.
Meclis üyemiz Özlem Bodur'a bir trafik canavarının yaptığı o saldırıyı da bir kez daha şiddetle kınıyor. Kendisine de geçmiş olsun diyorum. İsmail Bey bu yaklaşımı doğru kabul etmiş. Teşekkür ediyoruz kendisine. Böyle bir jest yaptı. Ona biz de jestle karşılık verelim. Şöyle bir alkışlayalım AK Parti grubunu. Neticede bu ülkede siyasi görüşler farklı olabilir, hayat görüşleri farklı olabilir, herkesin inancı farklı olabilir. Ama şu bir gerçek ki hep birlikte yaşayacağız. Bu memleket ki yedi yüzüncü yılı artık kutluyoruz. yedi yüz yıldır bizim memleketimiz, yurdumuz. İnşallah bundan sonra yedi yüz yıllar daha yurdumuz olacak. Burada barış içerisinde, kardeşlik içerisinde ve huzur içerisinde hep birlikte yaşamayı temenni ediyoruz. Yine geçtiğimiz hafta üç ayların başlangıcı ve Regaib Kandili'ni kutladık. Bu ayın on beşinde de Miraç Kandilimizi kutlayacağız. Şimdiden edilen duaların, yapılan hayırların Yüce Mevlam katında kabul edilmesini diliyorum. Ve öncelikle Ramazan'a, ardından da Ramazan Bayramı'na hepimizin erişmesini niyaz ediyoruz. iki bin yirmi beş yılında maalesef çok acı kayıplar yaşadık. Öncelikle değerli yol arkadaşımız Şehzadeler Belediye Başkanımız Gülşat Durbay'ı genç yaşında büyük bir üzüntüyle ebediyete uğurladık. Kendisine bir kez daha Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine de sabırlar diliyorum. Mekanı cennet olsun. İstanbul Çekmeköy'de düzenlenen operasyonda şehit olan Özel Harekat Polisimiz Emre Albayrak'a, Yalova'da D A E Ş terör örgütüne yönelik operasyonda şehit düşen kahraman polislerimiz İlker Pehlivan, Turgut Külünk ve Yasin Koçyiğit'e de Allah'tan rahmet diliyorum. Yine Osman Gazi'de engeller sanat ile aşıldı. Miras Değil Mübarek tiyatro oyununu hep birlikte izledik. Gerçekten emeklerine sağlık, çok güzel bir tiyatro oyunuydu. Binlerce yıllık tarihi yolculuk başlıyor. Yine Osman Gazi'mizin Hisar bölgesinde üç bin yıllık geçmişi olan ve bu yüzde doksan beşi biten Arkeopark projemiz son hızıyla devam ediyor. Sanırım Şubat ayı ya da Mart ayı gibi de burayı da Osman Gazilerimize ve yerli yabancı turistlerimizin kullanımına açacağız. Osman Gaziler kadınlar artık geleceğe umutla bakıyorlar. Okuma yazma kurslarımızda altmış dokuz yaşında bir teyzemizin okuma yazma öğrendiği ve ilk hedefinde kitap yazmak olduğunu bizimle paylaşması bizleri de son derece mutlu etti. Burası daha önce de, bunu da gerçi buradan defalarca anlattık ama bir kez daha anlatalım.
Tabii ki iki bin yirmi beş bütçesi buraya gelecek, kesin kabul olacak. İşte denetim komisyonu kurulacak, bunlar bugün yapılacak. Ama ben size kabaca söyleyeyim. Bütçemizi yüzde seksen sekiz giderle bitirdik. iki bin yirmi beşi. Yani ne yapmışız? Aslında yüzde on ikilik bir tasarruf yapmışız. Gelirimiz de yüzde seksen üç civarında. Aradaki fark yüzde beş. Yani bakın Türkiye'de gelir gider dengesinde yüzde birlik belediyeler içerisinde bir, e, dereceye gireriz. Yüzde birin içindeyiz. Niye? Gelirimizde, giderimizde ayağımızı yorgana göre uzatmışız. Şeffaflığı daha da artırmışız. O zaman bunları tek tek konuşacağız kesin hesaplar geldiğinde. İşte doğrudan teminleri azaltmışız. Onun yerine açık ihale sayılarını artırmışız. Kırım oranlarını yüzde yirmi seviyelerinde tutmuşuz. Bunların da hepsi bize bütçe yönetimi açısından tasarruf sağlamış. Bunun artısı ne olmuş? İhaleye çıktığınızda, iş yaptırmaya çalıştığınızda birçok belediyede hiç teklif vermeyen firmalar bizde on, on bir, on beş, on yedi firma yarışmış, rekabet ortamı oluşmuş. Bu da bu bütçenin doğru yönetilmesine vesile olmuş. Yüksek işletme maliyetinden dolayı bir türlü tam kapasiteyle açılmamış bizden önce de. Şu anda da tam kapasite açılması sizin oradan talep edebileceğiniz miktar yasal olarak sınırlı, devlet belirliyor. Ancak bir kişinin gider maliyeti o toplayabileceğiniz rakamın beş altı katı kadar. Dolayısıyla bizim de burayı yine S G K dediğimizde devlet kurumundan başka bir devlet kurumuna aktarılması. Nasıl yine Veysel Karani'deki Gençlik Spor Bakanlığı'na devredilen Atletizm Merkezi Osmangazi Belediyesi tarafından yapılmış. Sonra ne olmuş? Gençlik Spor Bakanlığı'na devredilmiş. Yani gidip başka yere verilmemiş. Devletin bir kurumu belediyeden gene devletin başka bir kurumu bakanlığa verilmiş. Bu da aynısı. Bir yere satıldı, kiralandı, özelleştirildi falan yok. Bu da niye? Geçmişten gelen sigorta borçlarının kapatılması amacıyla. Seçim sonucumuzu da denetim komisyonu ile ilgili Halil Aktaş otuz bir oy, Ahmet Sergen Keleşoğlu otuz iki oy, İsmail Ert otuz bir oy ve şu anda üç kişi bizim de aynı sayım ekibinin de imzasıyla, tasnif heyetinin imzasıyla seçilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.